Normal bir şekilde durumu anlatıyordum. Chat bana bir link attı kanka.
Hı,
Ben çok merak ediyorum.
hı,
Ee, Ersin'e kurduğun şu cümleyi çok anlamak istediğim için ve özellikle yayında yapıyorum ki insanlar hani sen yanlış anlatmışsındır belki insanlar da yanlış anlamasın diye.
merak etme. Tamam kanka. Bak bu arada şu...
Ersin şunu demişsin.
Hı hı.
Ego, yani diğer yayıncıları, diğer insanları ego dolduruyor.
Ya kanka işin açıkçası muhabbet şu. İlk paylaşımı sen Amigo ile birlikte yapıyorsun. Bak ben Amigo ile de aynı evde yaşıyorum.
İlk paylaşım Amigo ile birlikte ben yapmadım. İlk paylaşımı normal Vural yaptı. Ondan sonra ben Amigo ile geyik yaptım. Evet.
Ya kanka insanlar bunun geyik olup olmadığını bilmiyor ve burada problemli bir dönem var ve o dönemdeki eee, sıkıntıların nereden başlayıp nerede bittiğini hepimiz biliyoruz. Ama izleyici bunu bilmiyor.
Aha.
Şöyle bir şey var kanka. Eee, ben senin doldurduğuna inanmıyorum ama mesela bir başkalarının bak
Oğlum sen Cihan manyak mısın? O zaman niye burada ego dolduruyor diyorsun Ersin'e?
ego bana e, hepiniz şeydeydiniz. Bağırma bu arada kanka. Hepiniz e, neydi onun adı? Galadaydınız. Ve orada bana söylenen benim yakın arkadaşlarımın hepsinin tek söylediği şey şu. Herkesi kanka ego dolduruyor. Ben seni aradım.
Kim dedi bunu? Yüzleşelim.
Kanka ben böyle bir arkadaşım bir şey söylediğini gidip bir başkasına söylemem. Bana böyle dediler. Ben dediler ki hatta kanka seni ego takipten çıktı Instagram'dan. Girdim.
Hı hı.
Gerçekten de öyle.
Evet.
Ben dedim Allah Allah ne alaka? Ondan sonra baktım olaylar tamamen yanlış anlaşılmaya gittikten sonrasında böyle patlak vermesinden dolayı herkes bir sinirle küfürler falanlar saçma sapan muhabbetlerin dönmesinden sonra sen etmemişsin.
Ben küfür etmedim.
Hmm, bu ne oldu? İşte herkes bir şeyler paylaşmaya başladı. Burada gelip belki bana da küfür eden olmuştur.
Hı hı.
Gelip sana da küfür eden olmuştur. Beni haklı bulan olmuştur, seni haklı bulan olmuştur. Bu tamamen izleyicinin kararı.
Cihan bir şey sorabilir miyim?
Herkes istediği açıdan bakar.
Neyi anlatıyorsun abi? Bana sadece şunu anlat.
Ben de sana şunu söylüyorum.
Yayında, yayında çıkıp Ersin'e insanları ego dolduruyor demeyi bana anlatır mısın?
Ha.
Çok ben bu sadece bak rica ediyorum sadece bu konuyla ilgili konuş.
Birincisi ben insanları yayında bu konuşulup konuşmadığını bilmiyorum ama bana egonun doldurduğunu benim arkadaşlarım bana söyledi. Eğer sen eğer tamam ben ben yayın açamam kanka şu an.
Benim Discord yayınımı açar mısın? Discord'da yayın açtım bak sana.
Platformu bırakıp giden birileri.
Senin yayını izlediğim anda benim yayınım kapanır. Benim internetim o kadar güçlü değil.
Hayır hayır. Discord dis nasıl ya? Discord yayınımı açacaksın abi.
Benim o kadar iyi değil.
Al o zaman link atıyorum sana.
Kanka basmalı gider.
Şunu bir izler misin?
At. Özelden at.
Şunu attım özelden. Bunu bir izlesene canım.
Bu ara dur.
Bir izle öyle konuşalım canım. Başını dinle sadece. Başında söylediğin cümleyi dinle.
Bak demişim ki insanları ego dolduruyor ve bu platformu bırakıp gidenler dolduruyor dedim. Yani sen dedin ya hani e, bir isim daha verdim buradan gitti.
E, ben bu isim hakkında dün seninle alakalı konuştum. Herhangi bir şekilde bir problem olmayacağını, bu platforma geri gelebileceğini de konuştum. Şöyle bir şey kanka. Sizin bana, ben yayındayım hiçbir şey yok. Sizin bana ettiğiniz laflar, sıkıntılar beni illaki, emin ol daha çok birçok birçok şey görürsün. Yani seni çok inciten bir şey görür müsün seninle alakalı bilmiyorum ama benim sana alakalı problemim varsa ya da benim sana alakalı bir suçum varsa ben senden özür dilerim. Okey?
Teşekkür ederim. Ama ben şunu anlamıyorum.
Bu benim için hiç problem değil.
<coughs> Dün bana
Ama peki siz Instagram'a neden atıyorsunuz peki yani böyle şeyleri ortalığı karıştırmak amacıyla?
e, dün bunları konuştuk.
Bak evet.
Cihan istiyorsan yayında konuşalım.
Hayır.
Bak sen istemiyorum dedin yayında böyle şeyler konuşulsun.
Tamam. Ben senden ben erdemlik yapıp öz, özür diledim.
Sen erdemlik yapmadın ki hatalısın.
Tamam mı?
Sen bana telefonda, evet bana telefonda sen benim dostumsun.
Ben bu konuda mı hatalıyım? Bana evet.
Bekle dinle lütfen. Sen benim dostumsun, ben senin kötülüğünü düşünmem deyip e, yayında milleti galyana getirip insanlara ego dolduruyor diyorsun hayatım.
Ben yayında da söylüyorum.
Anlıyor musun?
Oğlum bak bunu bugün yayında yapmış olsam eyvallah. Anladın mı? Bu dünün yayını. Sen dün Instagram'da paylaşıp abi Ego ile Amigo seninle birlikte dalga geçip insanları galeyana getiriyor deyip benim chatime sürekli yazdıkları zaman soruya bakıyorum. Evet aynen öyle. E ben de konuşacağım kanka. Sen beni Instagram'da Instagram'a attığın story'yi senin yüz elli bin kişi görüyor. Bilmiyorum ne kadar ta- şey yüz elli bin kişi görüyor.
Evet.
Benim yayınımda beni dört bin beş bin kişi görüyor. Yani story burada binlerce kişiye hitap ederken burada yayın sadece dört bin beş bin kişiye hitap ediyor. E sen
Ya bak bunu alıp
Yok yok,
bunu orada
TikTok'a atıyorlar.
ben chat'e
ha
Görüyor musun? Bunu
ben,
işte senin Instagram'dan
alıp TikTok'a atıyorlar böyle.
ben onları
story'ni de atıyorlar. İşte bak tekrar söylüyorum.
Yani sen
Ben tekrar söylüyorum. Beni galeyana getirip bak beni galeyana getirip Instagram'larda paylaşımlar yaptınız. Ben yine suçlu olayım. Benim için hiç problem yok. Ben özür dilerim ama ben dün yayında tekrar söylüyorum konuştum kardeşim. Gerçekten konuştum. Daha sonrasında gecesinde sizi aradım. Seninle anlattım zaten. Bak bir saat boyunca seninle en az yarım saat konuştuk.
hı hı.
Seni sevdiğimi, diğer yayıncıları sevdiğimi, sizlerle alakalı hiçbir problemin olmadığını ve sizinle alakalı ne olursa olsun her zaman destek olacağımı. Siz de bana destek oluyorsunuz. Ben de size oluyorum. Bu işler böyle yürümek zorunda. Tekrar söylüyorum. Ben özür dilerim benimle alakalı bir problem varsa. Ama sizin paylaşımlarınız gelip chatte sürekli yazıldığı zaman siz galada yüz kişi toplanıp bir aradayken ben burada yayındaydım.
Şimdi hı hı.
Yani bana gelen
Ya şimdi Cihan öyle bir anlatıyorsun ki sanki biz senin için buluştuk orada. <laughs> Amına koyayım.
hayır değil. Yani siz hepiniz oradasınız kanka. Hep bir aradasınız. Yani yayıncılar hep bir arada rahat konuşabilir. Anladın mı? Ve ben burada chatleyim.
Ha.
Ve ben de chat'e olayları anlattım. Olaylar kızıştıkça kızıştı. Tekrar dün her herkesle konuştum bu arada.
Ben şunu tekrar anlamak için soruyorum. Sen benim insanları doldurduğumu düşünüyor musun?
Kanka story'ne bakıldığı zaman evet kaldırmışsın story'ni. Teşekkür ederim bu arada. O ayrı bir konu.
Sen benim insanları gerçekten doldurduğumu mu düşünüyorsun?
Bana yemin ederim öyle söylediler kanka. O galada galada konuştuğun adamların hepsi bana söyledi.
Tamam. Ba- bana da mesela şey diyorlar. Cihan e, vurduruyormuş diye söylüyorlar kanka. Ben buna mı inanıyorum? <laughs> Anladın mı? Böyle bir böyle bir şey milletin söylediğine inanmak ne kanka sen ka- Cihan sen kaç yaşındasın?
Kanka, kanka inanabilirsin. Bana bunu bunu söyleyen kanka bunu bana söyleyenler kardeşim dediğim adamlar.
otuz iki yaşındasın. İki tane adamın söylediği şeye inanıyor musun?
Evet inanıyorum kanka. Biz seninle yüzde geldiğimiz zaman sen bir şey söylediğim zaman sana doğru olduğu zaman sen bana küfür edip şey yapan adamsın. O gün de söyledim.
Ne?
Ben e, neydi onun adı ya? E, yılbaşı galasına gittiğim zaman ben sana doğru bir şey söylediğim zaman bak kanka böyle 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 dediğim zaman sen bana e, yok ben kanka siktir git öyle şey. Ben, ben haklıyım bazı konularda. E neden o zaman sen savunmuyorsun?
Bazı konularda haklısın. Neyi savunmuyorum? Cihan ne anlatıyor?
Her konuda.
Ben, ben seni anlamıyorum.
Ben sana ben, ben rahat konuşamıyorum ki anasını satayım. Yayında, yayında arıyorsun böyle şeyler şey yapıyorsun ya.
Ya e, yayında benim karşım konuş ne olur bak her şeyi rahat rahat istiyorsan konuşalım.
Rahat rahat konuşayım mı? E, e, tamam.
Ben bu benim hiç çekincem yok.
Dur odaya girmem gerekiyor. Dur şu turnuvadayız kanka. Dur şuna bir gireyim. Birincisi kardeşim. Bu platformun kapanacağını, sizi işten çıkaracaklarını siz bilmiyor muydunuz?
Biliyorduk.
Ha?
Ama ne zaman olacağı belli değildi. Hala umut vardı.
Ben biliyordum.
Hala transfer vardı.
Kanka transferlerle olacak bir iş değildi.
Ben ben bilmiyordum. E, niye? Nim, bir dakika o zaman.
Birincisi
Nimo kapanıyordu. Sadece sen oradayken. Transferlerle Nimo ayakta kaldı. Niye Nono da kalamasındı?
kanka Nimo T V kapanmayacaktı.
Niye? Allah mı?
Kesin isim vermeyelim orada.
Tövbe estağfurullah.
Sen şu an yayında değil misin? Hayır.
Yayındayım.
Şöyle şey. Tek eğer tek başıma ben kalsaydım, bütün herkes, buradaki bütün herkes de orada olsaydı, Ersin de gitmiş olsaydı oraya ta bundan bir yıl önce belki, belki diyorum buranın kapanma ihtimali olmazdı ama Türkiye ayağını çekerdi.
<clears throat> E, tamam işte aynı şekilde buranın da kapanma ihtimali vardı.
Ayrıca kap, evet.
Ama kurtulma da ihtimali vardı yine transferlerle.
Ama sizin, bak sizin zaten kanka sizin transferiniz yoktu ki, siz yıllardır oradasınız.
Ee,
Ben size bunu söyledim. Hep bak do, do, ben dedim ki kardeşim bura kapanıyor. Bütün yayıncılar oradaki şu an yani büyük yayıncılara tek tek söyledim. Kapanıyor kardeşim. Siz de dediniz ki kanka biz burada ne kadar kalabilirsek kardır dediniz. Kaldınız kardeşim.
Sen nerede yayın yaparsan yap sen nereye biz oraya geleceğiz, mesele platform değil biz muhabbetimizi her yerde yaparız canımsın, seni çok seviyorum.
evet hala dayanabilirdi çünkü kanka. Çünkü Nimo da çok pardon özür dilerim. Durun atmayın bağışlatmayın arkadaşlar. Nimo da kapanma ihtimali varken ee, kapanmadı transferlerden dolayı. Aynı muhabbet.
Transferlerden dolayı değil kanka. Burası zaten kapanmayacaktı.
Kanka transferlerden dolayı kapanmadı.
Kanka birincisi ben açık söylüyorum sana.
Bir şey diyeceğim Ersin yani full sesini yükseltme Can.
Tamam konuşalım abi, sen diyorsun ki bu, sen şu an bir şey söyle.
Can sesini yükseltme.
Ben yükseltirim. Düzgün konuşursan yükseltmem.
Can, Can sesini yükseltme hayatım.
Sen düzgün konuş. Dinlemeyeceksen çıkayım ben.
Cihan'cığım duyuyor musun beni? Bak sen dedin ki bana sesini yükseltme.
Dinleyecek misin?
Ya ben dinliyorum ya hayatım seni. Bana galyana gelme.
Bak kardeşim. Açık açıkça söylüyorum. Dur şu oyun sesini kısmam lazım. Bir saniye.
Cihan'cığım sen bana sesini yükseltemezsin. Nasıl ki ben de sana sesini yükseltemezsem. Okey mi hayatım?
Bak kardeşim. Birincisi tamam mı? Senin Nonolive'da aldığın maaş hak edişin değil.
Hı.
Nonolive sana normal maaşının en az on katını veriyor şu an.
Senin de senin de öyle. Aynı şekilde.
Ben, ben benim benim şu an burada aldığım maaş hak edişim kanka.
Hı hı.
Hak edişim kanka. Ne kadar aldığımı bilmiyorsun.
Dün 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 telefonda da bana aynısını söyledi.
Hak edişim.
Kanka dün telefonda dedin ki ikimiz de hak etmediğimiz maaşları alıyoruz dedim.
Bakın bin izlenen bizimki yılbaşında düzenleriz. Biz sizin kadar absürt rakamlar almıyoruz kanka ama.
Peki kanka.
Orasını orada ben de biliyordum yüz otuz bin dolar verdikleri zaman oraya gidip altı ay yayınımı yapsam aylık iki milyon T L alsam rahatıma baksam batarsa da batsın ben de derdim. Demedim. Çünkü ben dedim ki platformum için savaşacağım dedim. Olması gerekeni yaptım. Siz de orada olması gerekeni yaptınız. Bu bizim suçumuz değil.
Evet.
Senin suçun da değil. Ama burada suçlu kim biliyor musunuz? Sen diyeceksin ki şimdi ben biliyordum. Biliyor.